Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yıldız Şelli'yi alacağız. Nerede Şeli Şeli Şeli? Heh. Şöyle. Bam. Tak. Tak. Gel. Yıldız Şeli hemen şöyle şimdi seç dedik. Zaten maksimum bir de mükemmelleşti. Hemen şöyle bir maç girelim. İnşallah kazanırız. Of. Dag gelmiş. Bize gelmiş mi? Gelmemiş diyor. Neyse, hiç sıkıntı değil. Hemencik. Biz bence yeneriz. Şunun vuruş animasyonları süper. Hu, hu, hu. Gel Dag gel. Dag gel. Dag gel. Dag gel. Gel Dag. Bir dakika, şu şuradan dolduruyor mu? Dolduruyormuş da kel çıktı ya. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Hop oradayım. Evet. Şu şarkı aklıma takıldı arkadaşlar ya. Bayram sen şurada dur, ben karşıya yiyeyim. Hayır, bırakın arkadaşlarımı. Bırakın arkadaşlarımı. Kula son 3 gün. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Ya şarjı basıp ulti atsaydım orada ölmezdim bu arada. Gel buraya. Stu. Şöyle şuraya da ulti bastım. Uf, son anda bastım ha. Hadi kesersin Stu ve Bayram. Bayram etti. Şimdi bu taraf bizim bittiği için ben karşıya uçacağım direkt. Şuraya Stu'ya yardım olsun. Hatta ne uçması dostum. Hepinizi uçurmalım. Ve bitti. Evet, böyle bir kostüm işte arkadaşlar. Gördünüz. İsteyen alsın, isteyen almasın. Ben bir 19.999 kupa olup geliyorum.